Tarımla, ormanla iç içe bir gün geçirdiler, eğlenirken öğrendiler. Tarım ve Orman Bakanlığı Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı koordinasyonunda tüm yurtta yürütülen Lider Çocuk Tarım Kampı projesinin Çankırı durağı da renkli görüntülere sahne oldu.
Gördüğümüz burası samanlık, yani ambar, değil mi?
Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ev sahipliğinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde yapılan etkinliklerde çocuklara doğa bilinci, toprağın, üretimin ve emeğin değeri anlatıldı. Hasadın merkezinde tarım, tarımın merkezinde çocuk ilkesiyle hazırlanan program kapsamında sera, su arıtma tesisi, hayvansal gıda üretim tesisleri, peyzaj alanları ve kooperatifler ziyaret edildi.
İneklerimiz de böyle böyle dizildikleri için biz bu sisteme balık kılçığı sistem diyoruz.
Lider Çocuk Tarım Kamplarının teması olan kooperatifçiliği öğrenen çocuklar, tarım ve hayvancılıkta kooperatifçiliğin önemi konulu kompozisyonlarıyla yarışmaya katıldı.
Eşittir ve birlikte çalışır. Amaç herkesin kazançlı çıkmasıdır.
Güneş İlkokulu öğrencileriyle bir araya gelen Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürü Latif Candan, çocuklara birlikte üretme ve paylaşma bilinci kazandırmayı amaçladıklarını söyledi. Suyun öneminden doğa bilincine, farklı konularda farkındalık kazanan çocuklarla sohbet eden Candan, kampa katılan ve yarışmada dereceye giren çocuklara katılım belgesi ve çeşitli hediyeler verdi.